Nedir bu tung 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 sahur?
Tung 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 sahur.
Her yerde karşımıza çıkan bu mimin anlamı ne? Ben anlatmadan önce Tung Tung Sahur seni yakalamadan çabukça abone olup like atabilir misin? Yapabildiysen eğer yoruma Tung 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 Sahur yaz. Ahşap görünümlü, büyük gözlü ve sürekli gülümseyen bu figür söylenene göre sahur vakti elinde beyzbol sopasıyla belirir. Ve sahur için 3 kez çağrılan ancak uyanmayan kişilerin evine birden bu karakter gelir. Ve elindeki sopayla tung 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 diye vurur. Ramazan davulcusundan ilham alınmış diyebiliriz. Ve yapay zeka ile tasarlanmış bu anomali meme her yerde popüler oldu. Hatta Tung Tung'un diğer versiyonları bile çıktı.
Makakini bananini. Wa wa wa.
Bombardino Crocodilo, Bombombini Gusini, Chimpanzini Bananini,
Wa wa wa.
Cocofanto Elefanto gibi birçok karakter var. Ve evet, gerçekten absürtler.
Tung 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 tung.